Aynen başlığımızdaki gibi konuşmayı unuttuk. Sosyal medya Türkçeyi günden güne köreltiyor. Önce kelimeleri kısaltan gençler şimdi de duygularını emojiye yükledi. Duyguları anlatan kelimelerin ve cümlelerin yerini işaretler aldı.
İnsanlar aslında belki cümlelerle ifade edemediklerini tek bir imgeyle, tek bir ikonla ifade etmeye başladılar. İşte gülen surat, ağlayan surat, efendim şaşırmış surat.
O anki duyguyu ifade edebilecek çok fazla emoji var. Zaten kolayımıza geliyor.
Emojiler bence kesinlikle yeni bir iletişim aracı.
Merhaba yerine MRB, duyguların yerine emoji. Gençler her geçen gün Türkçeden uzaklaşıyor.
Gençler iletişimin hızlısını seviyor. Özellikle Z kuşağı dediğimiz 2000 ve sonrası doğan nesil her şey hızlı olacak. Emojiler artık bir iletişim aracı.
Sadece emojilerle, stickerlarla, randomlarla karşındaki arkadaşına sohbet edip derdini anlatabilir misin?
Evet, anlatabilirim.
Kelimeler kısaltılıyor, emojiler tercih ediliyor. Gençler en az kelime ile en çok mesajı karşı tarafa aktarmaya çalışıyor. Bunun için de üzüntülerini, sevinçlerini ya da kızgınlıklarını emojilerle karşı tarafa aktarmayı tercih ediyor.
Özür dilerim, teşekkür ederim, rica ederim gibi cümleler yerine hemen bir emoji koyup bir an önce telefonu bırakmaya çalışıyorum.
Bir ifadeyi, bir duyguyu anlatmak için daha kolay geliyor.
Bazı emojilerin anlamını bilmeden çocukların ve gençlerin kullandığını görüyoruz. Bu ister istemez kendini ifade edemeyen, gerçek anlamda duygularını aktaramayan nesillerin yetişmesine sebebiyet verdi.
Bir an önce cevap vermek için sonuçta yazı yazarken zaman kaybediyoruz.
Bence cümleyi tamamen bildiğimiz sürece bir zarar gördüğünü düşünmüyorum.
Emoji kullanımı zaten günden güne kelime dağarcığımızı küçültüyor.
Emojiler normal konuşmanın yerini aldı. Yazmak yerine ilk tercih emoji.
Gençler önce kelimeleri kısalttı, sonra emojileri kullandı. Bu şekilde meydana getirdikleri yeni dil aracılığıyla Türkçe yok olmaya yüz tuttu.
Kelime kısaltmaları ve emojiler sosyal medya aracılığıyla daha da yaygınlaştı. Gençler için vazgeçilmez oldu. Ancak uzmanlar ebeveynleri ana dil konusunda uyarıyor.
Ailelere büyük görev ve sorumluluk düşüyor. Aileler elbette ki sosyal medya kullanımı, emoji kullanımı noktasında çocukları, gençleri kısıtlamayacak ama kontrol altında tutacak.